Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin on birinci bölüm setinden kamera arkası muhteşem, birbirinden güzel görüntüler geldi. Setten gelen bu muhteşem kareleri sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her an tüm yenilikleri sizlerle anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Esaret dizisini beğenip izliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarla yine sizlerle olacağım.